Şimdi sizlere öyle bir motor serisi anlatacağım ki kimilerinin hayallerini süsleyen, kimilerine mutluluk getiren ve kimilerine ızdırap olan bir motor serisi. V motor serisi. V motorlar V dört, V altı, V sekiz, V on, V on iki olarak sıralanıyor. Günümüzde kullanılan Audi, Mercedes, Porsche bunlar üç bin motor, V altı motorunu kullanıyor. Yorumlarda çok soruyorsunuz. V motora girilir mi? V motor alınır mı? V motor çok güçlü bir motordur. Performansı çok yüksek bir motordur. Yakıtın çok yüksek sarfiyatlara ulaştığı bir motordur. Fakat V motorun yararları olduğu kadar zararları da vardır. O da şudur. yüz elli bin kilometreden sonraki V motorlara girmeyin derim ben. Çünkü yüz elli binden sonraki V motorlar sıkıntı çıkartıyor. Fazla yüksek devre gelen bir motor değildir V motorları. Çünkü öncesinden iş makinesi, kamyon, jeneratörlerde kullanılan bir motordu bu. Sonradan küçük arabaya geçti. Performansı yüksek olduğu için. Fakat devri yüksek olduğu için bu küçük arabalarda fazla dayanıklılık göstermiyor. O yüzden yüz elli binden sonraki V motorların alımını tavsiye etmiyorum.